Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu LoL videosunda cesaret bastık ve gelen şampiyon TryndAmere. <laughs> TR'ye geldi. Hırpalayan geldi. Yakıcı damga geldi. Alıyorum.
Oh.
Yakıcı damga mı, kutlu ateş mi?
Kutlu ateş kötü oğlum ya. Support temo.
Arel.
ARL kötü.
Yakıcı damga aldım, sus ya. İtem aldım kanka, kızma. Merak etme, sakin ol. Hop, dodge.
Abi oha, bu ne ya? Bunlar ne kanka ya? İkisi de support almış. Hadi ya. Yine duvara vurdu. Kaç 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 kaç.
Be, duvar çok vurdu. Çiçek geldi.
Şimdi gel de gidebilsem.
Ah be, vuramadım.
Tiplere bak ya.
Kaldırırsan. Hadi hadi. Tüh be.
Nasıl kaldıracağım ki?
Ne seçiyoruz?
Gel gel.
Zaten gelmiyor ama neyse. Ambessa seçtik ya.
Bu sefer gelecek.
Savaşlar kurban ister. Bunu öğrenmenizi, hatta iyice kavramanızı istiyorum diyor ha. Hayırdır lan ona? Şu chat'i kısmam lazım ya. Çok büyük. Nasıl yapıyorduk? Sohbet penceresi boyutu.
Ya niye almıyorum mesela?
Şov yapıyorum burada. BC devam. Aynen şöyle.
Kes bunu.
Oğlum nasıl yedin onu ya? BC dön, BC dön. Lan BC dön.
BC'nin de ben arkada kaldım.
Geldim.
Kes bunu. Lan oğlum.
Ya kaçsana artık.
Kardeşim vururken nasıl kaçabilirim? Sen oynarsın. Al bu canı. Yaparsın oğlum hadi. Kes onu. Hadi gel beni kaldır, beni kaldır.
Kaldırıyorum seni.
Kaldır kaldır.
Hop dodge.
Helal. Dojlara bak helal. Öldüm ki ben.
Kes onu. Helal.
Çık önümden. Heh. Vurmasın. Ya kaçıyorum ya.
Helal.
Ah sırtım ağrıdı kanka. Ah.
İlk defa iyi oynayınca erkeklere.
Kanka doşladım ama bak farkında mısın? Sus.
Evet evet.
Sen hepsine kapat.
Ha, umursamadım ki ben.
Ya hep öyle olur ya. Kara delik eldiveni alacak alanların sınırı gargoyle. Gargoyle. Gargoyle.
Zarın yok mu zarın?
Var iki tane. Hangisini atayım?
At gargoyle at.
Attım. Kara çelik pençe verdi.
Tamam al onu.
Emin misin?
Evet evet.
Saldırı hızı, zırh, hareket hızı, saldırılar isabet halinde 31 gerçek hasar verir. Aldım. Ayakkabı ne alayım ya? Onu,
Saldırı hızı alabilirsin.
savaşçı mı?
Büyü direnci de alabilirsin.
Büyü direnci daha iyi gibi ya. Saldırı hızı aldım ya. Oto saldırıya bırakıyorum. Zaten öyle yaptım oğlum. <clears throat> Bu ne?
Büyü direnci daha iyi dedikten sonra.
Eka.
Dal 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 dal. Bekle ilk önce ben gireyim bekle.
Gir hadi. Giremedim.
Oo.
Çiçekler geliyor.
Sen burada kal.
Sanki sana da alıyorlar.
Tamam şimdi sana dalıyorlar.
Onun satayım, bu ne?
Kaç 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 cana git cana git cana git. Ben canımı toplarım.
Geldim. Kaç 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 kaç.
Gel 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 gel. Dojladım.
Oğlum bu ne?
Yanında dur, içimde dur. İçimde dur. Kes şunu.
Ulti bastım.
Tamam güzel. İçeride ortada öl. Ortada öl.
Ah be, onu şimdi mi attın lan? Çok iyi.
Abi öldü o. Aldık aldık.
Ben de geliyorum şimdi. Geldim. Dalacağım direkt.
Ah helal.
Helal. Kurtardım seni sayemde.
<laughs>
<laughs> Adam.
Helal. <laughs>
Kraken alıyorum.
Kraken mi? Bence statik al ilk önce.
Kraken statik mi aldım lan? Seni mi kıracağım? Ah. 600 var, harcayayım mı?
Yok yok kalsın.
Nektar almıyorum. Var mı lan?
Tamam bunları da keseriz. İnşallah.
<clears throat> Tabii yani. Voli ve Yuumi. Gerçi Yuumi var ama Voli sıkıntı olabilir.
Sen vur vur otu at. Ben şey gene taşlı yer gelmiş. Hiç sevmiyorum şurayı ya.
Ben de sevmiyorum ya. Düşüyor ya bir de. Lan nereye düştü? Yanlış yere gitti. Çık oradan. Oğlum hepsi yıkıldı lan. Benim statik mi yıktı?
He aynen aynen. Statik kanka, statik çok güçlü. Kaç oradan bir cana git, cana git. Al sen canı al, ben bunu tutuyorum. Bozdum şeyini. Tamam kes şimdi bunu.
Can al, can al. Oğlum ölmüyor ki.
İçimde dur, içimde dur.
Kaldırsın mı?
Yok yok ne kaldırsın, kes gitsin. Uğraşamam.
Ölmüyor oğlum. Tank mı kasıyor bu? Ebedi çekeyim mi direkt? Ateş geldi. Alıyorum. Her dördüncü saldırı isabetine.
Al al
Şey de var. Saldırı gücüne güç kat var. Yetenek gücünü saldırı gücüne dönüşür falan. Şey ateş alıyorum ya. Zaten otoyu saldırıya bırakıyorum.
al al ateş iyi.
Ha.
Jinx'i yakalamamız lazım burada.
<laughs> Tabii. <laughs> Aynen.
Bana baksana, prizmatik geldi. Gold geldi rastgele. Gold'dan da rastgele şey geldi. Prizmatik.
Para var, huzur var ya. Yenix'e fokus mu?
Evet evet. Jinx. Eyvallah. Sen dur. Ha gel işte amına koyayım. Ne dileniyorsun ya?
Alamayacağım ya çiçeği. Ananı satayım, ben öldüm galiba.
Nasıl nasıl?
Canım yok.
Ulti bas. Tamam orta dön, orta dön, orta dön.
Ultimi bastım. Ortada öldüm. Çalıya git. Al lan onu. Lan niye bıraktın? Ah be.
Skillim dönmüyor ki ya.
Şey alsan ya. Sen ne aldın? Gerçi Yonya var. Lee Sin bana fokus attı ya.
Skillim bir dönse var ya.
Kara balta mı alsam acaba? Neydi o?
Mahvolmuş zaten şimdi, mahvolmuş.
Mavi olmuş mu hani?
Evet evet.
Kanka hasar alsam daha iyi değil mi?
Kanka mahvolmuş hasar değil mi?
Ebed ya da ebedi.
Sen benim dediğimi yap, mahvolmuş al. Ondan sonra
Mahvolmuş nerede oğlum? Ben de göstermiyorum.
yukarı yaz mahvolmuş diye.
Tamam aldım. Abi biz oyun mahvolmuş, sen bana mahvolmuş oldun.
Oyun win win. İlk üçümüz garanti.
<laughs> Ben birinci olmak istiyorum.
İşte iyi oynarsan birinci de olabiliriz.
İyi oynamamız sana bağlı aslında.
<laughs>
Orada Jinx'in E'sinden kaçamadım mesela.
Oğlum W basmışken nasıl kaçmayı düşünüyorsun?
Çok erken basın W. Oha. Yakalayabilecek mi? Anladım satayım. Nasıl çaldım ama lan?
Yok senin şeye yanıcı şeyine gidiyor. Onu yakalayabileceğim mi?
Öleceğim.
Yok yakalamayacağım önce.
Oğlum çiçek nerede? Çiçek yok lan.
Sen rahatta kalsana.
Diğer çiçekler nerede? Hepsini kesmişim abi.
O geldiği zaman içimde dur. Taric ultisi o.
Biliyorum biliyorum. Otomatik mi o?
Evet.
Vaa. Elimdeki görüyor musun? King kılıcına benziyor. <laughs> Değil mi?
<laughs> Dolunay oğlum dolunay.
King kılıcı oğlum, ne dolunay ya. Sana şimdi sağ koluma bir koyarım, bir de yer koyarım Mustafa. Vaa.
Boş yapma.
Ay, can ve boyut geldi.
Can ve boyut.
Alayım mı? Ben de.
Başka ne var?
Hareket hızı ve boyut var. Eksi boyut.
Onu al, onu hareket hızı ver. Eksi boyut. Daha iyi hızlı.
Onu mu alayım? Can ve boyut alsam daha iyi değil mi? Zaten hasarım var oğlum.
Tamam al onu al, hadi al, al onu al. Şimdi bir şey olursa, bir şey olsa ağlayacaksın diyeceğim, ben bunu diyecektim, sen bunu aldırdın diyeceğim.
Hasarım var zaten. Ya hasarım var o yüzden ya. Erimeyelim aga. Ben gidiyorum ya. Yer değişecek mi ya? O yanına almış.
Küstü.
Ay Lilia Maokai. Lilia'yı tutabilecek miyiz ya?
Tutarız tutarız gel. Cana git, cana git, cana git, cana git.
Kes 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 kes. Tamam güzel. <laughs> Ortada ortada. Helal helalsin. Helalsin. Topla canları.
Gelmedi ki.
Buradakini alayım ben de o adamlar almasın.
Ultim 5 saniye.
Tamam ölme. Bekle 5 saniye ultini.
Geldi.
Tamam, bekle yine bekle. En sonuna kadar bekle. Benim şey açılana kadar bekle.
Açamadım hala.
Yok.
Ulti bastım.
Güzel güzel güzel. O ölmeyecek ki.
İkiniz kaldınız. Çiçek geldi yukarıdaki ha. Beni kaldırabilir misin lan ölmezsen? Aa öldü. Helal.
<laughs>
Neyse iyi aldık.
Ezikler.
Kimi onurlandır dedi? Elis. Ödün patlamış gibi görünüyor. Hesapçı. Ne yazıyor oğlum? Hesapçı bir şey yazdı.
Bak öldüğümüzde şey olacağız tamam mı? Örümcek ağası var ya ona dönüşeceğiz.
Hesapçı yaklaş biraz ısınma.
Onu kesmen gerekiyor.
Ne yapacağız?
Ölünce örümcek ağası olacağız. Yani süre beklemiyoruz. Hani o süre bekliyorsun ya kalkmak için.
He.
O kalkıyor şimdi.
Yani ne oluyor? İzbandut geldi.
Başka?
Toprağın uyanışı. Oy. Temas ettiğin rakibe bir hasar veren yazar saldırılar. Kainatın merkezi. İzbandut. Felaket sözcüsü. İzbandut çok iyi. Toprağın uyanışı da çok iyi şu an.
Zarın var mı?
Var. Felaket sözcüsü geldi. İki tane daha var. Atayım mı?
Felaket at çabuk ol ama.
Çılgın bilim insanı geldi.
Tamam onu al. Çılgın bilimi sen al.
Oğlum İzbandut falan daha iyi değil miydi ya?
Yok yok oğlum sen tank değilsin kanka. İzmant ne yapacaksın? Gözünü seveyim.
Şey var. Toprağın uyanışı E skilline hasar vuruyor.
Tamam tutturabileceğim mi E'sini? Adamla da yaklaşamıyorsun.
Ne bileyim. Hallederiz.
Bunlar sıkıntı.
Aman satayım ne oldu bana? Hangisine fokus?
Yaklaşamıyorum ki adama. Ay flash'ınıza ya. Kes şunu ya. Tamam öldü bu. Güzel.
Ben de öldüm. Aa.
Şimdi dur. Şimdi dursaydın ya. Hay ananızı ya.
Çok sen mi atıyorsun kanka o skill'i? Ultin gelmedi mi?
Ay adam doğdu ya.
Anasını satayım ölmeseymiş. Keşke diğerini öldürseydik. Evet, biri yere.
Ne sinir bozucular ya. Fena sinir bozucular ya.
Bir tane prizmatik sallasam mı ya?
Salladım ben ya. Rüzgar inleti, köstekleyici var. İnfilak küresi var. Hangisini alayım?
Oo, köstekleyici.
Bir tane zar attım. Kral katili geldi. Köstekleyici mi alayım?
Evet evet.
Alıyorum ama ne işe yaradığını bilmiyorum aslında.
Sen al elini beni. Vurduğunca, adama vurduğunda ağır yara veriyor. Darius'un pasifi gibi. Kanama bırakıyor adamda.
İyi işe yarar o zaman. Daha demin olsaydı.
Daha demin adamı kesiyorduk da sen ölünce adam yeniden doğdu.
Onu işte Jan'la fokus atacaktık ama.
Ama hasara o vuruyor ki. Canla vurmuyor ki.
Oha oğlum.
Adama sen oto at, oto oto. Kanama vuruyorsun sen. Oğlum oha, o kalkan ne?
Öleceğim ananı satayım. Adam canı doluyor anasını satayım.
Vur oto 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 oto. At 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 vur ha. Çok iyisin oğlum. Ben bu onu kesemem. Bu kesti lan.
Aldım çiçeği.
Nice.
İyi. Ebedi almam lazım ya. Ne yapayım ebedi?
Buradan bir gold gelsin. Gold da gelmedi ya.
İyileştirme, kalkan gücü, zırh delme, kritik vuruş. Hangisi? İyileştirme.
Kritik vuruş.
Vuruş bir ebedi çeksem ne olur ya? Şu muhafızın karmasını satıp ebedi almam lazım.
Ben de kefaret alacağım şimdi.
2500 veriyor lazım. 250 alırım satayım ya. Alamıyorum ki. Kaybetmemek için bir tane nitelik alayım mı ya?
Yok, kaybetmeyiz ya. Bunları keseriz.
Emin misin?
Eminim eminim.
Hadi bakayım.
Ben de kefaret var, basacağım canın azaldığında.
Kefaret neydi? He.
Baksana 7K vurmuş kanka bu tur.
Hangisi?
Al birine ya, fark etmez. Fulledim canını. Çok iyisin oğlum. Dur dur Seci oto at, Seci oto oto oto. Kaç şimdi? Can al, can al.
Sakin. Tecrübe dön.
15 saniye kefaretim var. İçime gel.
Ultim geldi.
Ah, yetişemedim ki ya.
Ultim geldi son anda.
Lan vur Secu'yu. Güzel. Hop sen şöyle kalk bakayım. <laughs>
<laughs> Ne yaptın lan? Oğlum oha.
Oto bıraktım. Al artık. Helal.
Lan canım gitmedi kanka daha.
Ebedi alacağım ya. Muhafız kaması satıp.
Yapıştır.
Ama para vermedi ki. Komuta sancağı, kanun kaçağı cesareti, parazitli ilişki geldi.
Parazitli ilişki neydi? Bir okusana bir onu.
Takım arkadaşı tarafından verilen hasarın 115 katının eşdeğer miktarda.
Tamam al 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 al, al onu.
Bunu mu alayım?
Evet, ben vurdum da can kazandım.
Zafiyet geldi bir de. Kritik vuruyor.
Yok sen bunu.
Ya sen de altar atıyorsun ya. Lan ebedi alsam şu an var ya hayvan gibi vuracağım ya.
Tamam diğer tur alırsın. Şunu satınca alamıyor mu? Kaç param var?
1300 var, 1500 oluyor onu satınca.
Daha yok. Diğer tur alırsın parası. Şimdi Jinx'i yakalamamız lazım. Bunun flash'ı yok. Jinx'i yakalamamız lazım. Jinx'e bu var orada fena vurur. Çok fena vurur Jinx.
Ota bırakacağım Jinx'e. Hadi.
Yakalayamam ki işte.
Yukarı gitti.
Bunu kes, bunu kes. Vur vur vur. Heh, tamam güzel.
Kaçacak oradan yine.
Kaçamaz kaçamaz gel. Çok iyi.
Helal. Çok vuruyorum çok. Ebediğim kaldı bir tek. Şimdi onları çekiyorum.
Elendi onlar. Oo 1v1 kaldı kanka, hadi birinciyiz hadi.
Ebedi çektim. Örs alıyorum. Fullledim örsü de. Oy. Bu elden sonra ayakkabı alabilirsem alacağım, haberin olsun.
Ne ayakkabısı?
Koruyucu melek.
Böyle şu an itemleri satma. Full earth al bundan sonra.
Koruyucu melek almasam mı yani?
Ayakkabıyı satma bence. Ya da Dominik alabilirsin, Dominik. Ayakkabıyı satıp Dominik, tamam mı?
Ben koruyucu melek bence.
Ha bunlar tank zırh ya bunlarda.
O.
Yukarıdaki cana git, yukarıdaki cana git. Kaç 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 öyle kaç.
Kaçamadım.
Kaldıracağım seni, koş tamam mı?
Yok ki kaçacak bir şeyim yok. Senin şeyin gelmedi mi?
Kaç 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 kaç. Bunlar bizi fena kesiyor. Ben öldüm.
Ah be. Yok abi.
Kötü oynadın ya.
Ne yapayım oğlum, ölmüyorlar ki. Sıvışma, mutlak sömürü.
Sıvışma mutlak sömürü ama mutlak sömürü alıyorum. Abi ayakkabıyı satıp alıyorum ya şeyi.
Aynen.
350 veriyor. Ne alıyordum?
Dominik.
Dominik nerede lan? Dominik Efendi'nin hürmeti mi yoksa diğeri mi?
Evet.
Ananı satayım ya. Böyle buradan gider mi oyun?
Bu çok güçlü oğlum ya.
Aynen. Ne yapıyoruz? Hangisi fokus? Seju HK fokus ya.
Buna fokus buna.
Seju şey almış. HK'ya bırakacağım ha.
HK'ya bırak, HK'yı teklememiz lazım yoksa kaybediyoruz. Vur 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 vur. Heh bu şekilde. Kes kes heh tamam. Bunda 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 bunda.
Kaldıracak HK'yı.
Kaldırsa direkt HK'ya fokus. Tamam kes bunu, bunu kes, bunu kes.
Bıraktım.
At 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 at, çok vuruyorsun, çok vuruyorsun.
Ulti attım.
İçime gel. Tamam güzel. Vur vur vur. Helal oğlum işte bu ya. HK fokus tamam bitti. Hadi son el.
Uf. Alan kazanıyor he.
Alan kazanıyor hadi. HK fokusladık mı bitiyor. Bak Dominik aldık mı kazandık hemen.
Sakin. Her şeyi aldım lan. <clears throat> Flash'ım yok.
Kaç gold'um var şu an?
Hepsini harcadım 200.
Tamam güzel güzel.
Her şeyi aldım abi.
Aynı şekilde HK'ya fokusladık mı kazanıyoruz kanka hadi.
Biraz geride kalacağım yine.
Aynen öyle. Sen bekle bana atlasın ondan sonra gir.
Geliyor.
Gel.
Gelemiyorum ki. Öleceğim.
Kefaretin içinde dursaydın lan.
Öleceğim ananı satayım.
Öldün mü?
Yok.
Lan vur oğlum öldü, kaldırırım seni.
Ultim geliyor.
Kaç cana, cana vur, cana vur, cana vur. Aynen yukarıdaki cana git, yukarıdaki cana git. Kaybettik ya. Ananı sikeyim.
Öleceğim galiba ya.
HK ölmüyor ya. Şu can, çekti cana baksana.
Çok can çekiyor abi ya. Yok. Hasar vuruyorum geri dolduruyor. Şey de attı oraya.
Hadi lan.
Ah be, şey inse aşağı alıyordun ha.
Evet oyuncu alıyordum ya.
Harbiden aşağı inse alıyordun ha.
Ah lan bir saniye lan.
Vay ananı satayım ya. Güzeldi. O aşağı inse de win ya. O aşağı inse almıştık birinciliği.
Gider. Ah ya. İşte ya.
Güzeldi, sardı bu maç.
Ondan döndük kanka.
Aynen.
Ah lan. Lan bir saniye lan bir saniye ya.
Ah be.
O aşağı inecekti. Q'm dönecekti. Bir can çalacaktım. Bitecekti oyun.
Aynen. Kesin alıyorduk abi bu arada.
Abi cesaretten bu kadar oldu. İkincilik.
Aynen öyle, cesaret bastık. Bayağıdır oynamadığım karakteri oynadım bir de. Bir de orada Dominik'i başta almış olsaydık.
Aynen.
Para yetseydi.
Enti enti.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. <laughs> Kazanamadık ama güzel maçta eğlendik. Gerçekten çekişmeliydi. Bye.